Hoş geldiniz arkadaşlar. Nefis bugün bir bol soğanlı kıymalı el açması börek hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben biraz dün <laughs> karıştırdığım için dün hamur hazırladım arkadaşlar. 5 su bardağı un, 2 su bardağı su kullandım. Bir yemek kaşığına yakında tuz attıktan sonra böyle güzel hamurumu hazırladım arkadaşlar. Bir akşam beklemek zorunda kaldım çünkü dün başka bir börek hazırlamıştım. Bugün de güzel bir kıymalı, bol soğanlı bir börek hazırlıyoruz. El açması. Evet, hamurunda 5 su bardağı un var. 1 su bardağı, 2 su bardağı su ve biraz da tuz kullandık. Evet, bana bugün kardeşim yardım ediyor börekleri açarken. Ondan sonra yufkayı açtıktan sonra yağladı ve unladı. Onları şimdi böyle değişik bir sistemle kesiyor. Böyle yapmak daha kolaymış. Ben de öğreniyorum onun sayesinde. Şimdi bunu böyle tekrar açacak sonra. Evet, el açması bol soğanlı kıymalı bir börek hazırlıyoruz. Evet, diğerini de böyle aynı şekilde yapmıştı. Şimdi onu açmaya başladı. Yavaş yavaş bol soğanlı böreğimiz de hazırlanıyor. Evet, tepsimizi hemen bir yanmaz kağıt koyduktan sonra böyle güzel şekilde açıyoruz. Ve ortaya harcı döküyoruz.
Getir harcını.
Evet. Harcımı da ben döküyorum. Ondan sonra bol soğanlı, kıymalı. Biraz karabiber kullandım, biraz salça kullandım. Sıvı yağlı güzel bir harç hazırladım. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi iyi de oluyor arkadaşlar. Al şöyle Hülya. Evet, bugün nefis bir bol soğanlı, kıymalı el açması börek hazırlıyoruz. Evet, harcımızı koyduktan sonra ikinci yufkamızı da açtık. Üzerine yağ sürüyoruz değil mi Hülya? Yağ sürüyoruz.
Evet.
Artık ben de bu börekleri kendim yapacağım bundan sonra. Gerçi hamurunu ben tutuyorum. Ama geri kalan açma işi de Hülya'ya ait. Ben de öğrendim ondan nasıl börek yapıldığına dair.
Kolay bir.
Böyle üzerine yağ sürüyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Yağ sürdükten sonra fırına geçiyoruz. Herhalde bir 40 dakika falan pişiyor herhalde.
O kadar.
O kadar. 40 dakika 150 derecede pişiriyoruz.
Evet.
Evet, el açması bol soğanlı, kıymalı güzel böreğimiz de hazırlandı ve pişti. 45 dakika 150 derecede pişirdim ve şu anda servise hazır oldu. Hoşçakalın, yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalın.